Değerli üreticiler, rota yem tartım videosuna hoş geldiniz. Yine bugün güzel bir kısa bir video sizleri bekliyor. İki tane simantal dana aldık. Bu danalarımızı tartıya çıkarttık. 2 gün önce aldık. 2-3 gün önce aldık. Bunlara parazit uygulamasını yaptık. Şu an hayvanlarımız zaten ishal. Dektomaksını yaptık. Haplarını attık. Birkaç gün böyle ishalleri devam edecek. İshallik durumları devam edecek. Daha sonra da kendi, yani aldığımız yerdeki vermiş oldukları yemden bizim yeme doğru bir geçiş yapacağız. Bu hayvanlarımız 6 kilo fabrika yemi yiyormuş, 4 kilo da arpa yiyormuş. Şimdi biz bu hayvanlarımıza yavaş yavaş fabrika yemini günlük 250 gram, 300 gram geri gelerek arpayı attırarak 250, 300 gram, 500 gram arpayı attırarak 8 kilo arpa vereceğiz. Günlük 1,5 kilo rota yem vereceğiz. Bakın yanlış duymadınız. Günlük sadece 1,5 kilo rota yem vereceğiz. 8 kilo tahıl vereceğiz. Bu 8 kilo tahılın 7 kilosunu arpa, 1 kilosunu mısır vereceğim. İsteyen arkadaşlar bunu tam tersi yapabilir. Yani 7 kilosunu bunu mısır verebilirler, 1 kilosunu arpa verebilirler. Yarı yarıya verebilirler veya tamamını mısır, tamamını arpa şeklinde de verebilirler. Bizim rota yemimiz arpa ve mısırla çok iyi bir şekilde çalışır arkadaşlar. İstediğiniz miktarlarda verebilirsiniz. Korkmadan arpayı, tahılı yani mısırı istediğiniz miktarlarda verip hayvanlarınızda kullandırabilirsiniz. Yani ayaklarda bir patlama olacak, ayaklar dönecek, asidoz olacak diye korkmayın. Buna göre yapılmış, buna göre düzenlenmiş harika bir yem sunuyoruz sizlere. Arpa, rota ve samanla bakalım bu hayvanlarımıza aylık kaç kilo aldıracağız. Şimdiki kilosuna bir bakalım. Bugün itibariyle arkadaşlar, dur. Dur oğlum. 485 kilo, 485-486 kilo arasında gidiyor. 485 kilo diyelim. Bugün itibariyle 485 kilo. Bir hafta içerisinde, yani bir hafta 10 gün içerisinde bu güzel danamız, simantal güzel danamız 8 kilo tahıla çıkacak yavaş yavaş. Bir önceki yediği yemden yavaş yavaş onu azaltarak arpaya alıştıracağız peyderpeye. Ondan sonra 1,5 kilo rota yem alıştıracağız. Günlük 1,5 kilo yeme. 400 gram rota yemle günlük başlayacağız. 400 veya 500 gram. Günlük 100 gram 100 gram arttırarak günlük 1,5 kilo yiyeceği şekilde getireceğiz. Bakalım bu yakışıklı danamız önümüzdeki ay kaç kilo alacak? Hep beraber bunu görmüş olacağız. Şöyle de desenine bir bakalım. Önümüzdeki ay geldiğinde güzel bir kilo aldığında abi o dana bu dana değildi, farklı bir dana demeyelim arkadaşlar. Şöyle bir vücuttaki desen yapısına bir bakalım. Oğlum, yakışıklı oğlum. Şöyle kendini bir göster. Şöyle kendini bir göstersene. Şöyle kendini bir göster. Heh. Şu an itibariyle parazitleri yapıldı. Bunlara Dektomax uyguladık. 10'ar tane de Oksan hap attık.
İshal oldular. 3-4 günden beri ishaller. Bu ishallik durumu 3-4 gün daha devam edecek. Daha sonra düzelir. İçini boşaltması lazım. İçerideki parazitleri, tenyaları, şeritleri atıp yediğini bize eti çevirmesi lazım arkadaşlar. Birinci danamız bu. 485 kilo. Bakalım ikinci danamız kaç kilo gelecek? Bu danalar önümüzdeki ay kaç kilo olacak? Hep beraber görmüş olacağız. Arkadaşlar merhaba. İkinci tartım günü geldi çattı. Yani 30 günlük süremizi doldurduk. Bu 30 günlük süre içerisinde hayvanlarımıza 21 gün arayla iki defa iç dış paraziter uygulama yaptık. Ciğer ilaçlarını yaptık. Biliyorsunuz ilk aldığımız hayvanlar, ahıra yeni giren hayvanlar mutlaka 10 gün sonra, 15 gün sonra öksürmeye, aksırmaya başlıyorlar. Ciğer ilaçlarını yaptık, antibiyotiklerini yaptık. Aynı zamanda karma aşılarını yaptık. Bir tek şap aşıları kaldı. Şap aşılarını da birkaç gün içerisinde yapacağız. Hayvanlarımızı bir önceki ahırdan bu ahıra getirdiğimizde diğer kullanmış oldukları yemden bizim yeme, yani rota yeme bir geçiş yaptık. Konsantre yemimize bir geçiş yaptık. Tahılları yavaş yavaş yükselttik. Diğer tarafta yemiş olduğu yemi de günlük 300 gram 500 gram geri çekerek sıfırladık. Yani şu an itibariyle bu hayvanımızın 8 kiloya çıkması lazımdı ama 7 kiloda kaldı. Yani yavaş yavaş arttırmak istiyoruz. Tahılı yavaş yavaş arttırmak istiyoruz. 7 kilo tahıl yiyor. Bu 7 kilo tahılın 6 kilosunu arpa fleke yiyor. 1 kilosunu da mısır fleke yiyor. Günlük 1 kilo da rota yem yiyor. Bakın yanlış duymadınız. Günlük sadece 1 kilo rota yem yiyor. 2,5 kilo da arkadaşlar ot sap saman yiyor. Benim elimde yulaf otum var. Bir kısım yulaf otu veriyorum 1 kilo. 1,5 kilo da saman veriyorum. Otum yok diyen arkadaşlar yerine 2,5 kilo 3 kilo saman da verebilir. Otu olan arkadaşlar çayır otu, yulaf otu, reygras otu, dörtlü beşli karışım otları da verebilirler. Güzel bir dana. Bu danamız önümüzde geçen ay, yani bir önceki ay 485 kiloydu. Zaten bir önceki videoda da izlediniz. 485 kiloydu. Bu ay itibariyle bu danamızın kilosu 539 kilo. 539 kilo, 540 diyelim. 55 kilo almış. Yani 53-55 kilo arasında almış. Bu da güzel kilo almış. 50 kilonun altına düşmemiş. Yeni giren bir hayvan geçiş süreci içerisinde bu kadar iğne ilacı yiyen hayvan, diğer yemden bizim yeme geçiş yapılan bir hayvanın bu kiloları alması da gerçekten çok çok iyi. Bu hayvanlar önümüzdeki aylardan itibaren 60 kiloları 70 kiloları görecek. Yani canlı ağırlık olarak 60-70 kiloları görecek. Rota yemle, arpayla veya mısırla, sadece arpa verebilirsiniz, sadece mısır verebilirsiniz. İkisini yarı yarıya da verebilirsiniz. Ben yağlı kestirmek istiyorum diyen arkadaşlar tamamını mısırda verebilirsiniz. Yani bizim rota yem arpa ve mısırla çalışıyor arkadaşlar. Başka herhangi bir tahılla çalışmaz. Aynı zamanda hayvanlarımıza bu şekilde rasyon yaptıktan sonra herhangi bir vitamin, mineral, premix vermemize kesinlikle gerek yok. Aylık ademin yapmamıza gerek yok. Paketimizin içerisinde var.
Aylık soda vermemize, maya vermemize kesinlikle yok, gerek yok. Hepsi yemimizin içerisinde mevcut. Yani al bu konsantre yemi, yanında bir tane de işte ne bileyim size premix satan arkadaşlar olabilir. Bunlara kesinlikle inanmayın. Konsantre yemin içerisinde A'dan Z'ye bütün malzemelerin olması gerekiyor. Bu hayvanımız şu an günlük sadece 1 kilo şu görmüş olduğunuz rota konsantre yemden yiyor. 1 kilo. 7 kilo tahıl yiyor. 1 kilo konsantre yem yiyor. 2,5 kilo da arpa, 2,5 kilo da sap saman yiyor arkadaşlar. Güzel kilo almış, 50 kilonun altına düşmemiş. Önümüzdeki ay bakalım kaç kilo alacak. Hep beraber bunu görmüş olacağız. Arkadaşlar bazı arkadaşlarımız şunu söyleyebiliyor. 7 kilo 8 kilo tahıl yiyen hayvan, arpa yiyen hayvan zaten bu kiloyu alır diyorlar. 7-8 kilo yiyen hayvan. Besici arkadaşlarımız bunu daha iyi bilir. 7-8 kilo arpa yiyen hayvanın ayakları patlar. Asidoz olur. Yattığı yerden kalkamaz. Gördüğünüz gibi hayvanımızda hiçbir rahatsızlık yok. Gayet keyifli, gayet keyfi yerinde. Önümüzdeki ay bu hayvanımız daha çok kilo alacak. Önemli olan bu kadar arpayı, tahılı yedirebilen bir yem. Bunun için size rota yemi yaptık. Senelerdir bu rota yemle hayvanlarımızı bu şekilde geliştiriyoruz. Çekim yaptığımız tüm yerlere sizleri de davet ediyoruz. Önümüzdeki ay İstanbul'da, Tekirdağ'da, Yeni Çiftlik'te çekim yapacağız. 50 tane hayvan tartacağız. Bu 50 tane hayvanın ortalamasını alacağız. Yine 60'ın altına düşmemiştir. İçlerinde mutlaka 50 kilo, 60 kilo, 70 kilo, 80 kilo, hatta 90 kilo alan olacak. Kendi gözlerimizle görmek istiyoruz. Bu tartımlar gerçek mi değil mi diyen arkadaşlarımızı çekim yaptığımız tüm çiftliklere bekliyoruz. Zaten hayvanlarımızın bir önceki çekimleri var. Şöyle gördüğünüz gibi desenlerinden hayvanları anlarsınız. Yani tartıya çıkardığımızda bir önceki tartımlarınızı bildiğiniz için sizlerin gözünüzün önünde de tartabiliriz. Bu kilolar doğru mu değil mi hep beraber görürsünüz. Yani bunun yalanı yanlışı olmaz. Eğer böyle bir şey olsaydı bugüne kadar bu piyasada biz tutunamazdık. Zaten şu an yemimiz yok satıyor, yetiştiremiyoruz. Siz de aylık bu kiloları almak istiyoruz diyorsanız, fenni yemlerle aylık 30 kilo 33 kilo alıyoruz. Biz niye 50 kilo 60 kilo aldıramıyoruz diyorsanız bayi numaralarını, videonun sonundaki bayi numaralarını arayabilir, siparişlerinizi verebilir, rasyonlarınızı da, profesyonel rasyonlarınızı da bana yaptırabilirsiniz. Aynı zamanda bir WhatsApp grubumuz var. 4-5 tane WhatsApp grubumuz var. Bu WhatsApp gruplarımızın her birinde 400-500 kişi var arkadaşlar. Bu yemi kullanan insanlar var. Bu yemi kullanan insanlarla her şeyi paylaşabiliyorsunuz. Aylık almış olduğunuz kiloları, yapmış olduğunuz rasyonları, ne bileyim işte kestirdiğiniz hayvanları, her şeyi birbirinizle muhabbet, sohbet edebiliyorsunuz. Yani her şey ortada. Açık ve net, şeffaf bir şekilde kesinlikle yalana dolana gerek kalmadan, veballi bir işe girmeden sizlere bu kiloları aldırıyoruz. Sizlere para kazandırmaya çalışıyoruz. Şimdi ikinci danamızı alalım. Bakalım ikinci danamız kaç kilo almış? Hep beraber onu görelim.
İkinci hayvanımızı da getirdik. İkinci hayvanımız da Simental Hereford karışımı melezi. Biz demek ki annesi Simental'di. Buna Hereford atmışlar. Hereford melezi güzel bir dana. Bu danamızın da şöyle bir boyuna posuna bir bakın arkadaşlar. Ayaklarının kenarları beyaz. Yani bir sonraki ayda o dana bu dana mıydı demeyelim. Şöyle göz kenarında da hemen şu şekilde döndürelim. Göz kenarında da gözünün olduğu yerde sol gözünde de sağ gözünde de var. İşaret var arkadaşlar. Renk var. Güzel bir dana. Bu danamızın da şu anki kilosuna bir bakalım. Şu an itibariyle kilosu 455 kilo. Yani tam 455 kilo. Bakalım önümüzdeki ay bu dana kaç kilo almış olacak? Hep beraber bunu görmüş olacağız. Bu danamız şu an 10 kilo yemiyormuş arkadaşlar. Yani 6 kilo fenli yemiyormuş. 4 kilo da arpa yiyormuş. Şimdi biz o 6 kilo fenli yemi günlük 250 gram 300 gram düşerek yerine 250-300 gram arpa ekleyerek 8 kiloya çıkartacağız. Yani fenli yemi tamamıyla bundan keseceğiz. 8 kilo tahıl yiyecek. Bu 8 kilo tahılın 7 kilosu arpa, 1 kilosu mısır olacak. Bunu tam tersi de yapabilirsiniz. Yarı yarıya da yapabilirsiniz. Yani hangi ürünü daha uygun alabiliyorsanız, bölgenizde yağlı kesim, yağsız kesim yaptırıyorsanız mısırı veya arpayı ona göre kullanabilirsiniz. Sadece arpa kullanırsanız hayvanlarınız yağsız çıkar. Yani yağsız kesim yaptırmanız lazım. Bizim genelde arpa kullandığımız için hayvanlarımız yağsız çıkıyor. Ama ben birazcık yağlı istiyorum veya çok yağlı istiyorum. İşte ne bileyim Ankara gibi, işte Konya gibi bölgelerde, Kayseri gibi bölgelerde yağlı kesim yaptırıyorum diyen arkadaşlar yarı yarıya mısır kullanabilir veya mısırı biraz daha yüksek kullanabilir. Arpa veya mısır fleki kullanırsanız 10 numara olur arkadaşlar. Bu hayvanımıza bir hafta 10 gün içerisinde yavaş yavaş geçişi yaparak 8 kilo tahıl, 1,5 kilo, bakın günlük sadece 1,5 kilo rota yem, 1,5 kilo saman, 1 kilo da ot vereceğim. Elimde yulaf otum var çok miktarda, 1 kilo da ot vereceğim. Otu olmayan arkadaşlar 2,5 kilo saman vererek de bu şekilde beslemesini yapabilirler. Aynı zamanda rota yem kullanan üreticilerimizin vitamin, mineral, premix kullanmasına, aylık ademin yapmasına kesinlikle gerek yoktur arkadaşlar. Yani bizim paketimin içerisinde, rota yemin içerisinde 38 ile 42 çeşit ham madde bulunur. Bu ham maddelerin içerisinde vitaminler, mineraller, premixler, A'dan Z'ye hepsi en kalitelisi birinci sınıfı bulunmaktadır. Yani gidip de ekstradan bir vitamin, mineral, premix almanıza kesinlikle gerek yok. Aylık soda kullanmanıza, maya kullanmanıza kesinlikle gerek yok arkadaşlar. Sadece rota yemi günlük bu hayvanımıza 1,5 kilo vereceğiz. Yani canlı ağırlığına göre verilir rota yem. Günlük 800 gramla 1,5 kilo arasında hayvanların canlı ağırlığına göre verilen bir yem. Önümüzdeki ay tekrar tartacağız. Bakalım ne kadar başarılı olabileceğiz. Hep beraber görmüş olacağız. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu hayvanlar şu an ineklerin arasında duruyor. Yani yerimiz kısıtlı olduğu için yeni ahıra alamadık bunları. İneklerin arasında besliyoruz. Yani sürekli bir atılma, atlama, zıplama olayları var. Bakalım buna rağmen bir deneme yapmış olacağım. Buna rağmen kaç kilo alacaklar hep beraber görmüş olacağız.
Siz aylık 30 kilo alıyorsanız, yani fenli yemler veriyorsanız, şimdi siz bu hayvana günlük 10 kilo fenli yem veriyorsunuz. Bunun bir kısmını arpa veriyorsunuz, 8 kilo yem veriyorsunuz, 2 kilosunu da arpa veriyorsunuz veya 3 kilosunu arpa veriyorsunuz. Arpayı çok yüksek miktarlarda kullanamıyorsunuz. Neden? Ayakları bozulur, ayakları döner, tırnakları patlar, ayakları patlar, asidoz olur diye. Biz de arpayı istediğiniz kadar yedirebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle korkmadan istediğiniz kadar tahıl yedirebilirsiniz. Hayvanlarınıza hiçbir şey olmaz. Hayvanlarınızın aylık canlı ağırlık artışları daha yüksek olmuş olur. Bir de şunu söyleyen arkadaşlar var. 8 kilo arpayı yedikten sonra bu hayvan zaten kilo alıyor diyen arkadaşlar var. Önemli olan burada 8 kilo arpayı yemesi değil. 8 kilo arpayı yedirip hiçbir şey olmaması, yani ayakların bozulmaması, asidoz olmaması, günlük alacağı protein ve enerji miktarını dengeli bir şekilde alması, bunu da biz yemle sağlıyoruz. Yani rota yemle sağlıyoruz. İnşallah siz de ben aylık 30 kilo almaktan bıktım, yemciye çalışmaktan bıktım, ben de bu işten para kazanmak istiyorum, sizin aldırdığınız aylık 50 kilo, 60 kilo, 70 kiloları ben de aldırmak istiyorum diyen arkadaşlar mutlaka videonun sonundaki bayi numaralarını arayıp bize ulaşabilirler. Önümüzdeki ay tekrar tartımda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Diğer danamızı da getirdik. Bu danamızın da bütün parazit uygulamaları yapıldı. 2 defa parazit uygulaması yapıldı. Ciğer antibiyotikleri yapıldı. Ciğer için antibiyotikler yapıldı. Aynı zamanda karma aşıları yapıldı. Bir tek şap aşısı kaldı bunun da arkadaşlar. 1-2 gün içerisinde şap aşısı da olacak. Bu da güzel bir simantal melezi. Hereford'la simantalin karışımı. Simantal Hereford melezi güzel bir dana. Bu danamız da geçen ay 455 kiloymuş. Bu ayki kilosu 510 kilo. Yani 510 kilo diyebiliriz. 455, 45-55 kilo. 52-55 arası kilo almış. Bu da 50 kilonun altına düşmemiş. Geçiş süresi içerisinde. Buna da 10-12 günlük bir geçiş yaptık arkadaşlar. Bir önceki yediği yemden bizim arpaya bir geçiş yaptı. Arpa ve rota yeme geçiş yaptı. Şu an itibariyle 7 kilo tahıl yiyor. Bu 7 kilo tahılın 6 kilosu arpa fleke, 1 kilosu mısır fleke, 1 kilo rota yemiyor. Bakın 1 kilo, sadece günlük 1 kilo rota yemiyor. 2,5 kilo da ot sap saman yiyor. Bu 2,5 kilo ot sap samanın 1 kilosunu biz yulaf otu veriyoruz. Elimizde yulaf otumuz var. 1,5 kilo da saman veriyoruz. Elinde reygras otu olan reygras verebilir. Dörtlü beşli karışım otları olan onu verebilir. Yulaf otu olan yulaf otu verebilir. Otu olmayan da 2,5-3 kilo sadece saman verebilir. Yani arpa, rota, samanla bunun içerisine mısır da koyabilirsiniz. Güzel kilolar aldırabilirsiniz. Mısırı isteğe bağlı kullanın.
Yani eğer ben yağlı kesim yaptırmak istiyorum derseniz bunu 7 kilo tahıl vereceksiniz. Bunun 6 kilosunu mısır verebilirsiniz. 1 kilosunu arpa verebilirsiniz. Veya tamamını mısırda verebilirsiniz. Veya yarı yarıya arpayla mısırda karışık verebilirsiniz. Bizim rota yemimiz arpa ve mısırla çalışır arkadaşlar. Güzel bir konsantre yem. Bu hayvanlarımıza bu yemi verdikten sonra ekstra vitamin, mineral, premix almanıza kesinlikle gerek yok. Aylık ademin yapmanıza kesinlikle gerek yok. Aylık maya soda vermenize kesinlikle gerek yok. Bunların hepsi bizim yemimizin içerisinde mevcut. Yani bir yem alıyorsunuz, tamamlayıcı bir yem, içerisinde bütün yemleri barındıran, bütün, bütün vitaminleri, mineralleri, işte premixleri, ademini, aylık işte mayasını, soyasını, ne bileyim işte diğer ham maddelerini barındıran harika bir yem. Yaklaşık 40 çeşit ham madde var içerisinde. Tamamlayıcı bir yem olarak yaptık bunu. Bu yem sayesinde istediğiniz miktarda tahılı hayvana yedirebiliyorsunuz korkmadan. Şimdi bazı arkadaşlarımız diyor bu kadar tahıl yiyen hayvan zaten 50 kilo 60 kilo alır, 70 kilo alır diyorlar. Bu kadar tahıl yiyen hayvan yerinden kalkamaz. Bunu besiciler bilir. Besiciler en fazla arpayı 2 kilo 2,5 kilo bilemedin besiye yakın 3 kilo 3,5 kilo kullanır. Yani ayağı vursa bile o an giderim kestiririm diye. Yani arpayı çok fazla kullanamazlar. Fenni yemi fazla kullanırlar. Mesela 500 kiloluk bir hayvana, şu hayvana yaklaşık 12-13 kilo fenni yem verirler. Bu fenni yemin 10 kilosunu normal fenni yem verirler, pelet yemleri verirler. 2 kilosunu, 2,5 kilosunu da arpa verirler. Ama biz tamamını arpa veya mısır verebiliriz arkadaşlar korkmadan. Neden? Bizim konsantre yemimiz var. Rota konsantre yemimiz var. Bu yemle istediğimiz miktarlarda tahılı yedirebiliriz. Korkmadan yedirebiliriz. Aylıkta gördüğünüz gibi bu şekilde 50 kilo, 60 kilo, 70 kilo aldırabiliriz. Bu ne demek? Besi sürenizi de erkene çekmek demek. Yani fenni yemlerle 10 kilo, 12 kilo buna fenni yem yedirerek aylık 30-33 kilo alırken bu şekilde tahılla besleyerek günlük 1 kilo rota yem, 1 kilo 200 gram rota yem vererek aylık 50-60 kilo yani iki katı canlı ağırlık aldırabilirsiniz. Bu şekilde besi sürenizi de erkene çekebilirsiniz. Ben de bu kiloları almak istiyorum, tartımlara da katılmak istiyorum diyen arkadaşlara önümüzdeki hafta İstanbul'da Tekirdağ'da Yeni Çiftlik'te 50 tane hayvan tartacağız. Bu 50 tane hayvanın tartımına katılabilirsiniz. Hepiniz davetlisiniz. Bir ay önceki çekimleri var. 2 aydır çekim yapılıyor orada. Yani 2 aylık tartım videoları var. Aynı hayvanları tekrar tartacağız. Aynı hayvanların kilolarını hep beraber de kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Yani onların geçişleri bitti. Onlar bunlardan biraz daha fazla kilo aldılar. Bir ay önceki tartımlarını izlediğimde 50 tane hayvanın ortalaması 64 kiloydu. Bakalım bu ay kaç kilo? Hep beraber onu da görmüş olacağız. Yani bütün arkadaşlarımızı davet ediyoruz. Gelin görün. Yani inanmayan arkadaşlar varsa, bu kilolara inanmayan arkadaşlar varsa mutlaka gelsinler, görsünler. Bizimle birlikte tartımlara katılsınlar arkadaşlar. Bu da güzel bir dana.
Şurasında işaret var. Diğer gözünde de işaret var. Bu danayı da önümüzdeki ayda göreceksiniz kaç kilo aldığını. Bu geçiş ayıydı. Bu geçiş ayından sonra bu hayvanlarımız daha çok kilo alacaklar. Daha güzel beslenecekler. Yani aylık 60'ları 70'leri hep beraber göreceğiz inşallah. Yani herhangi bir problem olmazsa, herhangi bir hastalık gelmezse, hastalık vurmazsa bu kiloları da göreceğiz. Biliyorsunuz şu an kurban zamanı. Kurban zamanları şap ortaya çıkar. O yüzden çok dikkatli olmalıyız. Bir yerden hayvan aldığımızda bu hayvanımızı bir yerde bekletmeli. Daha sonra sürümüzün içerisine koymalıyız. Şapa çok dikkat edin. Önümüzdeki haftalarda mutlaka şap hastalığı ülkemizin belli yerlerinde başlayacak ve ülkemize yayılmaya başlayacak arkadaşlar. Tanımadığınız insanları mutlaka çiftliğe sokmayın veya çiftliğe sokacağınız zaman mutlaka işte ayaklarına poşet giydirin. O şekilde çiftliğe getirin, çiftliğe sokun. Bunlara çok dikkat edin. Güzel kilo almış, 50-52 kilo almış. Önümüzdeki ay bakalım kaç kilo alacak. Hep beraber bunu göreceğiz. Şimdi ben de bu rota yemden sipariş etmek istiyorum. Rota yem alıp kullanmak istiyorum. Bu kiloları ben de almak istiyorum diyen arkadaşlar videonun sonundaki bayi numaralarımızı arayarak sipariş verebilirler. Profesyonel rasyon desteğini de benden alabilirler. Aynı zamanda dediğim gibi bir grubumuz var. Rota gruplarımız var. Bu gruplara girebilir. Bu gruplardaki binlerce insanla tanışabilirsiniz. Kullandıkları malzemeleri, aylık kaç kilo alıyorlar, hangi rasyonları kullanıyorlar. Bunlarla ilgili bilgi de alabilirsiniz. Kestiğimizde randımanlar ne geliyor? Bizde normalde yağsız randımanlar 55-57 arası gelir. Yağlı randımanlarda 65 ile 68 arası gelir. Kestirdiğimiz hayvanları orada paylaşıyorlar. Her şeyi açık ve şeffaf bir şekilde sizlerle paylaşıyoruz. Siz de besiden para kazanmak istiyorsanız mutlaka rota yemi deneyin. Yani alın, mutlaka deneyin. Faydasını göreceksiniz. Güzel paralar kazanacaksınız. Maliyetinizi aşağıya çekeceksiniz. Besi sürenizi daha erkene çekerek bu şekilde daha güzel paralar da kazanmış olacaksınız. www.rotayem.com sitesine girerek daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Bayilerimizin nerelerde olduğunu, hangi bölgelerde bayilerimizin olduğunu da oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Önümüzdeki ay yine güzel bir tartım videosunda, yine bu yakışıklı danaları tartım videosunda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyelim. Hoşça kalın diyelim.
Besiye hazır mısınız? Doğru rotadasınız. Türkiye'nin en iyisi, doğru noktadasınız. Hızlı kilo aldırır, güvenli sağlıklıdır. Unutma rota yem, her zaman yanındadır.